Arkadaşlar yayında sıkıntı olmuş. Yenisine geçtik. Ee, madendeyiz. Bilmezseniz, bilmiyorsunuz. Yeniden mi anlatacağım ben her şeyi? Oyun ente bitmiyor bizde. Bizim kurallarımız bir gün ve öldürünce bitiyor. Lan benim ne ara az kaldı bu arada. Neyse hadi. Yani nerede?
Lan demiri kırsana oradaki. İlk başta ne vardı ya.
He, arkadaşlar. Yani son iki bölümler çekersek Netherite'ı doğru belki yükleyeceğiz. Biz şu an demir set oluyoruz. Şu an bayağı ilerleme kaydettik.
Bir sürü.
Önceki
Bir sürü. Lan altta da var.
lan
Altta.
lan ya.
O altta.
Lan görmüyorum ya. Neyse yok. Sekiz. Tam da sekize ihtiyacım var. Yo. He doğru, envanterimde de iki tane daha var. Arkadaşlar madenin sonuna geldik. <laughs> Şaka. Birazcık hayvan öldürdüm. Allah ağaç kıracağım ya.
Ya şurası ne? Yok şeyden.
Ya bak şurada. Aa bak şurada. Aa bak sen de varsın. Lan kaldı bu. Bu burada kalıyor. Ya yeter lan yeter. Ee, arkadaşlar diğer bölüm evimizi geliştirme yapacağız. Ne?
Hadi hayvanları.
Ağaç kıracağım lan.
He?
Senin yüzünden küfür ediyorum baba. Yok küfür değil. Eller oynasın, eller, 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 eller.
Ben kırayım.
<laughs> Arkadaşlar şu an toplayacağım odun, odunlar diğer bölüm
Onlara düşen hediye de taşla.
e, evimizi kaydetme için böyle üst katları lan gel gelme gelme. Ya zombi geldi. Arkadaşlar yalın var, bir de Yiğit var, bir de on vuruşluk mızrak geldi. On, on vuracaksın bitecek. O kadar az. Ama yine de gelmiş.
Bana kaç gelmişti, bana gelmedi bir kere.
Wow. Ben nedense geliyorum. Lan ben bunu niye öyle yaptım? Lan. Eğlenceli. Arkadaşlar şu beyaz odunlardan değil bu. Odunlardan üç kat ya da yeni ev yapacağız.
Ulan bunlar abone olup ve like atmayı unuttular.
Aman boş ver atmazlar. Biz şu an kimsenin en sevdiği YouTuber Ahmetcan Zinders. Feride Mirde Sıla Mert Eren.
Yok kırmızı bilmem ne.
<laughs> Onu dersen vallahi seni döverim. Ee, arkadaşlar ben videodan sonra birazcık daha kasacağım.
Hmm.
Bu kadar az demeyin yani, ben videodan sonra da kasacağım.
Sonra da videoyu yayınlayacağız.
Yo. Kim demiş?
Aa, elma gördüm.
Elmayı
Düşmüş.
Bilerek köy.
Yes sahi.
Hı.
Lan orada lan.
Ya kalk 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 gelme.
Baba. Baba baba.
Ne diyorsun abla? Gözünü seveyim be abi.
Baba.
Lan ayıp ayıp, niye geğiriyorsun lan? Ki.
Tavukları pişirmişim. Acıyla karşıya göndermişim.
Şimdi bak senin yüzünden öldürürüm bak seni çocuk. Seni öldürürüm. Can da yetiyor. Bitti.
Tavuk.
Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben değilim. Aklım lan aklım. Şu oyunu düzeltin lan, düzeltin.
Acaba yaz.
Giriyorsun ilk defa. Lan ona hangi cinsin onu yapın.
Yaz. Yaz belki benim telefonumda da olur. Ben de YouTube'da e, video çekerim.
Çekebilirsin. Sana çekme diyen var mı?
Ama ne yapalım be?
Utanıyor niye? Utancı aç.
Yo ne yapacağım?
İyi dünyada üçümüz birlikte bu kalan bizim ara.
E, reklam.
Ne reklamı?
Bir de reklam çıkar.
Neydi?
Hem kalanı mı senin kalanı?
Ha.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ve yorumlara yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ding dong.
Oha oha ye oha lan oha.
Bye bye.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz.